Tatlıtuğ geçtiğimiz günlerde bir firmanın reklam çekimleri için kamera karşısına geçti.
I've been looking for glossy magazines about fashion and style. I hope you enjoy.
Kıvanç Tatlıtuğ'a çekimlerde siyah spor bir arabanın yanı sıra Fransız bir model eşlik etti. Kıvanç Tatlıtuğ çekimlerde kendisine eşlik eden Fransız modelle çok iyi anlaştıklarını ve birlikte çok güldüklerini dile getirdi.
Partnerim Florence bir Fransız. Kendisi New York'tan çekimler için geldi buraya. Çok iyi bir oyuncu, çok profesyonel, çok kibar. Çok büyük katkısı oldu. Çok teşekkürler. Thank you so much, Florence.
I think today I'm the lucky one in the world to work with this awesome guy, because we crossed a lot of fun, we were screaming at him, and it was very, very kind to them and very approachable, and this is quite a nice quality. I appreciate that. And yeah, and he's a very funny guy, and we got a lot of fun. I mean, no?
Bakar mısınız kibarlığıma?
<laughs> And I would say also he's very professional, talented.
Behzat Ç. Dizisinde Hayalet'in seslendirdiği ve büyük ilgi gören Bahçede Yeşil Çınar isimli türküyü Zemheri'den Ötesi Bahar isimli albümünde seslendiren Sevcan Orhan şarkıya geçtiğimiz günlerde klip çekti.
Bahçede yeşil çınar, boyun boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar.